Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Solar Smash oynayacağız. Evet, gezegeni şut diyorum. Şimdi yeni şey gelmiş. Mod. Mod demişim. İşte yok etme. Bu da şey. Ağaç. Bir de hediye var. Hediye hiçbir şey yapmıyor. Ayrıca yeni kardan adam şey gelmiş bakın. Böyle. Dur bir dakika. Sıfırlayayım şunu. Sizlerle birlikte şimdi bu kardan adam yok edeceğiz. Al bakalım. Şimdi şunun bir içinden geçelim. Oo tamam, iyi. Yorumlara yazın hangi videoları çekelim. Şöyle bu taraftan da yok edelim. Bir sürü yılan geliyor bakın. Gördüğünüz gibi. Şuradan da birkaç tane şundan yolladım. 3, 4. Hadi yok edin bakalım. Tamam, kafasını yok edelim. Şu kafasını, tamam, sonunda. Son olarak artık uzaydan bir şey yolluyorum. Seviyesini şunun ben bir. Hadi bakalım. Of. Tamam. Neyse 2 dakikalık bir şeyde. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.